Abi millet yeni arabana nasıl bakıyor farkında mısın abi?
Bir nazarlık falan taksaydım bari.
Ya bu arabayla kızları hasta edersin oğlum. Ömer arabana binebilir miyim? Hafta sonu beraber takılabilir miyiz Ömer? Bana bak verirsin artık bir ara anahtarını.
Ya Nezih, arabaya gelen kız arabayı istiyor demektir, seni değil.
Aman akıllı uslu çocuk. Tam evlenecek adam. Sedacığım. Ha. Hı hı.
Nezih, defterini al.
Ben razıyım abi. Kız gelsin de ister arabaya gelsin ister faytona gelsin ya. Ya bunu da böyle bıraktım da. Ne var?